Herkesin bir meseli var.
Değerli dinleyicilerimiz, ben Aysel Sadak İltaş. Herkesin Bir Meseli Var programının konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Milletvekili Emin Haluk Ayhan. Ayhan 1957 yılının 14 Kasım'ında horozlar öttüğü saatte anne Sıdıka ve baba Rıfat Bey'in kucağına Denizli Güney'de verildi. Babasının maliye disiplinini, annesinin sağduyulu, yumuşak ancak bir o kadar da kırmızı çizgili katı yanına aldı. İlk orta ve lisede hep birinciydi. Öz disiplini yatılı okuduğu okullarda kendini göstermiş, okulun beyefendiliği ve çalışkanlığı ile tanınan öğrencisi olmuştu. Bu tavır onu ömrü boyunca takip etti. Gizli saklı idealleri vardı, hepsini gerçekleştirdi. Ege Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. Yüksek lisansını 9 Eylül Üniversitesi'nde tamamladı. York Üniversitesi'nde Ekonomi ve Sağlık Ekonomisi, Colorado Ekonomi Enstitüsü'nde İnsan Kaynakları ve Risk Yönetimi, New York College of Insurance'da hayat ve sağlık sigortası eğitimi gördü. Bu arada Bilge Hanım'la evlendi. Hala çok seviyorum diyecek kadar mahremiyetine saygılı. İki çocuğu var, kızı Alara hukukçu, oğlu İbrahim Rıfat, uluslararası ilişkiler ve siyaset mezunu. DPT uzmanı olarak çalıştı. Sağlık Bakanlığı ve Başbakan Yardımcılığında danışmanlık, Özelleştirme İdaresi'nde daire başkanlığı yaptı. Şeker Kurulu, Türk Akreditasyon Kurulu, Kemerköy Elektrik Üretim ve Ticaret AŞ, Türkiye Denizcilik İşletmeleri, Tarımsal Destekleme Kurulu'nda çalıştı. DPT ve DTM temsilciliklerini üstlendi. Konut Müsteşarlığı görevini yürüttü. MHP Genel Başkan Başdanışmanı oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin idari kapasitesinin artırılması projesinde danışmanlık yaptı. 23, 24, 25 ve 26. dönem Denizli Milletvekili seçildi. Hoş geldiniz Sayın Ayhan. Sizin meseleniz nedir acaba, öğrenebilir miyiz?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben şu anda Denizli Milletvekiliyim. Aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısıyım.
Evet.
Uzun süredir de devam ediyorum. Parlamentoda 4. dönemim. 10 senedir de parti üst düzey görev yapıyorum.
Ne güzel. Siyasette istikrar nasıl sağlanıyor?
Siyasette istikrar, özellikle siyasette söylemleriniz net olacak, ifadeniz net olacak, doğruları söyleyeceksiniz. Dolayısıyla gündemi de iyi takip edeceksiniz, vatandaşı da iyi takip edeceksiniz, dünyayı iyi takip edeceksiniz. Tabii bu belli bir birikimin de sonucu olan bir şey.
Evet.
Dolayısıyla netice almak böyle mümkün olabiliyor.
Demek ki bilgi derinliği olan insanlar her yerde başarabilir. Böyle mi düşünmek lazım?
Mutlaka, ama bu tabii bir de şans, kısmet, bunlara da bakmak lazım tabii. Her şey çok güzel ama Şanslı sayılırım ben, öyle düşünürüm.
Siz şanslı mıydınız? Nasıl bir çocukluğumuz vardı?
Ben çocukluğumda hareketliydim. Ben Denizli'nin Güney kazasında doğdum.
Ha,
Yani o zaman böyle bir şehirdeki gibi çocukların bir kısıtlanma olayı yoktu. Herkes sokaklarda, biz de sokaklarda. Hem bulunduğumuz alanın yerlisi olması, bulunduğumuz yerin, hem de ailenin tanınması. Hareketliydik. Bu da, orada çok rahat ne yapıyorduk? Davranış biçimi sergiliyorduk. Bu da bizim geleceğimiz açısından bayağı şey yaptı.
etkin oldu.
Rahat hareket etme kabiliyetini kazanmış olduk bir ölçüde.
Sizin ailenizin orada tanınması, orada ciddi kabul gören bir aile olması sizin yaşamınızda kolaylık sağladı diyorsunuz. Arkadaşlık çevrenizde de sağladı mı? Bu argümanlar size çok mu ciddi katkıda bulundu bugünkü konumunuz açısından?
Mutlaka, yani şimdi birikiminiz olursa ailenin o günkü pozisyonu sizi ileriye yönlendirecek eğitime katkı sağlarsa, sizi yönlendirirse mutlaka yapıyor. Buna örnek olarak ne derseniz, biz dört kardeşiz, üçümüz parasız yatılı okuduk. Benim amcam bundan yaklaşık 50 sene önce diyelim ki genel müdür. Dolayısıyla o günün şartları altında eğitim almanın çok önemli olduğunu, bunun için de imkanları zorlamanın gerektiğini, o gün daha kısıtlı bu okuma imkanları.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bunun için de nerede yapılabilir bunlar? Yatılı okulda. Devlet daha çok bu işi finanse ediyordu. Dolayısıyla sınavlara babamız bizi hazırladı. Hakikaten çok üzerimizde durdu. Benden önceki iki ablam da yatılı okullarda okulunu tamamladı.
Ne güzel.
Meslek sahibi oldular. Ben hem ortayı hem liseyi parasız yatılı olarak okudum. Aydın Lisesi'nde okudum.
Ha,
Dolayısıyla bölgeyi biraz, annem de Uşaklı, memleketim Denizli ama fakülteyi de İzmir'de okuduğumuz için bölgeyi de çok rahat tanıyoruz.
evet.
Ama ailenin yönlendirmesi mutlaka çok önemli. Eğitimin de almanızda mesela diyelim ki bazen baba mesleği de size ne yapıyor? Katkı sağlıyor. Babam maliyeci, ben iktisat mezunu oldum. Alanım kamu maliyesi oldu. Böyle bir tabii size de yönlendirici oluyor.
Babalar, anneler şimdi sizin gibi, anneniz babanız gibi eğitim verebiliyorlar mı sizce bugünkü çocuklara?
Şimdi tabii ki biz yatılı okuldan bahsettik. Ben 12 yaşımda falan yatılı okula gidince o biraz farklı.
Ha.
Şimdiki anneler babalar geçmişteki anneler babalara nazaran daha eğitimli, daha donanımlı baktığınız zaman, ama bu her zaman şey olmayabiliyor. Katkı vermesi açısından. Çünkü yoğun gitme, gelme vesaire. Çocuklar daha çok kimlerle beraber oluyor? Okulda, anaokulunda veya bakıcılarıyla ne yapıyor? Daha çok meşgul oluyorlar. Eve geldiklerinde anneler, babalar daha yorgun. Çocukların böyle hareketli oldukları bir anda. Daha fazla görüştükleri kanaatinde değilim ben.
Ha.
Hele yaşlar büyüdükçe çocuklar arkadaşları farklılaşıyor. Onların ilgi alanları farklılaşıyor. Bir de tabii içinde bulunduğumuz ortamda bu internet denilen olay, iletişim hadisesi çok farklı.
Sıkıntılı.
Çocuklar odalarına kapanıp saatlerce bu işi, hani dışarıyla komünikasyonu dünyayla belki bizden daha fazla ama sadece makinenin başında oluyor.
Kapatıyor. Evet, aileye kapatıyor, dışarıya açıyor.
Evet.
Bu nasıl önlenebilir sizce?
Şimdi tabii ki burada ailelerin de mutlaka önemli ama bu gelişime baktığınız zaman bundan da kaçınmak mümkün değil. Yani gelişen bir olay, bu sosyal medya dediğimiz olaydan çocukları tamamen koparmamız mümkün değil ama bunu faydalı açıdan da yönlendirmek lazım.
Ha.
Bunu zaten koparmanın da çok büyük bir anlamı yok. Dünya ile irtibatını buradan sağlıyor. Çevreyle irtibatını buradan sağlıyor. Bilgiye ulaşımı buradan sağlıyor. Toplumu buradan odasından takip edebiliyor. Hatta bazen biz espri de yapıyoruz.
Kolay.
Hani anneler çorbalarını da odalarına getiriyorlar.
Aha.
Artık o hale geldi falan diye ama mutlaka çocukları bu ortamdan izole etmenin de bir anlamı yok ama aileleri de bu konuda eğitmek lazım.
Aynen öyle. Doğru.
Çocukları da eğitmek lazım. Bu önemli.
Kesinlikle. Eğitim çok önemli. Öğretimden ziyade eğitim önemli.
Tabii tabii.
Öyle değil mi? Siz nasıl bir öğrenciydiniz?
Çalışkan bir öğrenciydim. Özellikle yatılı okulda zaten isteseniz de istemeseniz de sizi bir sistem dahilinde hareket etmeye zorluyor.
Çalışıyor.
O şeyi alıyorsunuz, sistemi alıyorsunuz ve bir ömür boyu da devam ediyor. Şimdi diyelim ki ben yatılı okulda sabah 6'da kalkıyorum, 6.30'da etüde giriyorum, 7.30'a kadar etüt, kahvaltımı yapıyorum, okula gidiyorum. Biter bitmez işte bir saat yemeğinizi yiyorsunuz, yarım saat boşluğunuz. İşte akşam çalışıyorsunuz, etütten sonra da çalışmaya devam ediyorsunuz. Ben şimdi sistem sabah 5.30-6 dedim ayaktayım. Saat 9'a kadar bütün sistemi bitirmişimdir.
Aynen devam.
Ondan sonra zaten meslek itibariyle de şu anda vatandaşla komünikasyon açısından da o saatte işinizi bitirmiş olmanız lazım.
Öz disiplin çok önemli değil mi?
Tabii tabii ben halen devam ediyor. Aynı şekilde devam ediyor.
Çocuklarınızla ilişkileriniz nasıl?
Çocuklarımla ilişkilerim için de çok açık söyleyeyim. Ben bürokrasiden önce şöyle bir şeyim var. Daha önce bürokrattım ben, müsteşardım. Devlet Planlama Teşkilatı kökenliyim. Oradaki birikim de fevkalade önemli. Tabii bizim çalışma şartlarımız biraz daha ağırdı. Siyasette de ağır, orada da ağırdı. Hafta sonları falan da ağırlıklı olarak mesai sarf ederdik. Çocuklarımızı ihmal etmemek istememize rağmen ihmal ettik mutlaka.
Ettiniz.
Şimdi onun belki bir takım sıkıntılarını yaşıyoruz. Şöyle yaşıyoruz. Onlar özlüyorlar, biz özlüyoruz. Bazen bir araya geliyoruz ama bizim çocukluğumuzdaki gibi değil.
Değil.
Biraz önce söyledim. O şartları karşılamak da mümkün değil tabii.
Ah.
Olay tamamen farklı. Tabii kolay bir şey değil. Bu genel toplumdan ayırt etmenin mümkün olmadığını ifade ediyoruz zaten.
Ah. Ah.
Onu söylüyoruz ama burada önemli olan şey çocuğa o birikimi verecek ortamın sağlanması.
Evet.
Bunu sağlamakta biraz zorluklarımız var.
Anne baba.
Bu gerek içinde yaşadığımız hani sürecin gerek sosyal gerek ekonomik açıdan yaşadığımız bir takım sıkıntılar, Bunları ne olarak var derseniz, işte çocukları yeteri kadar eğitim kültürü alması için o harcamaları yapamıyorsunuz.
Ah.
Orada biraz sıkıntı var.
Evet.
Çocukları farklı ortama koyuyorsunuz. Eğitimde de çok büyük farklılıklar var. Neyle ilgili farklılıklar var? İşte eskiden herkesin gittiği okullar aşağı yukarı giyim kıyafet baktığınız zaman tek olmasa da benzer kıyafetler, benzer şeyler.
Aynı.
Şimdi bu farklılıklar var. Bu farklılık zenginlik olarak da kabul edilebilir ama insanların genel yetişmesiyle de belki biz de yanlış düşünüyor muyuz diye zaman zaman düşünüyorum ama orada insanların bir takım yetişmelerinde evet, kesinlikle ama onun verdiği bir şeyi de tahammül gücünü, bugün hayattaki zorluklara karşı edindiğiniz tahammül gücü de o zaten hayatta her şeyi görmenizden kaynaklanan bir değer olarak almak lazım.
Sosyolojik baskı var. Biz sokakta oynadık yani. Değil mi?
Orası gerçekten önemli.
Değil mi? Siyasette siz bunun faydalarını gördünüz mü?
Mutlaka. Şimdi diyelim ki bir yatılı okulda okuyorsunuz.
Evet.
Yatılı okulda çalışkanı var, tembeli var, paralı yatılı var, parasız yatılı var. Yemekten zevk alan var, ders çalışmaktan zevk alan var, arkadaşlarıyla dışarı gitmekten zevk alan var. İşte her türlü insanı, her türlü sosyal kesimden gelen insanların çocukları var. Dolayısıyla neyi görüyorsunuz? Orada herkesi, her farklılığı bir bütün olarak görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Onların her kesiminden gelenlerle teker teker arkadaşlık kuruyorsunuz. Sadece işte zenginlerle veya işte diyelim ki çok çalışkanların veya çok fakir şeylerin, çalışkan olmayanların bir arada olduğu veya çok hareketlilerin bir arada olduğu değil, düşünenlerin bir arada olduğu ortamı görüyorsunuz.
Evet.
Siyasette de benzer şeyler var.
Toplumsal farklılıkla.
Toplumun tüm kesimleriyle ne yapıyorsunuz? Muhatap oluyorsunuz. Bazısı iş adamı oluyor, yatırım için geliyor bir engel var diye. Bazısının parası pulu yok, evine icra gelmiş, o size yardım için şey yapıyor. Bazısı tahsil yapacak geliyor. Bazısı yurt için geliyor. Bazısı işte ne diyelim burs için geliyor. Şimdi bütün sosyal kesimlerde herkesin talebi farklı. Bazısı ben yurt dışında eğitim alacağım diyor. Bazısı da böyle geliyor ki sohbet ediyoruz, diyor ki ya ben hangi kurumda görev almalıyım? Ben şurayı bitirdim, bu eğitimi aldım. Yönlenmeye ihtiyacı olan da çok şey var.
Evet.
Ben onlara çok önem veririm. Neden? Gerçekten bizim toplumda insanlara, özellikle küçük yerlerde insanları yönlendirecek bir takım şeylerin yapılması gerekli.
Akil adam. Evet.
Ha bugün kurumsal yapı olarak bunlar oluşmuş vaziyette ama onlara erişebilirlik açısından, onlarla diyalog açısından, onlarla bu işi sürdürebilmek herkesin yapabileceği bir iş değil.
Ön ayak.
Düşünün, farklı bir ortamda, yokluk içinde veya işte irtibatları çok sıkıntılı bir hal olmuş insanların davranış biçimine dikkat alırsanız onların da yönlendirilmesinde son derece yarar olduğu kanaatindeyim. Ben bir zeki öğrenci gördüğüm zaman Benim arkadaşlarım genellikle benden 15-20 yaş küçük olurlar. Hatta bazı. <laughs> Neden? Mesela gençler, yurt dışından gelenler veya içeride doktora yapanlar, master yapanlar. Onlardan ben yeni gelişmeleri öğrenirim, yeni şeyleri öğrenirim. Ne olmuş, ne bitmiş yurt dışında. Şimdi dikkat edin, internetten basıyorsunuz, Harvard'da son yayınlanan kitabı alıyorsunuz.
Evet.
Eskiden bir kitaba erişim falan öyle kolay bir iş değildi.
Mümkün değil.
Bir yurt dışına gidip eğitim alıp gelen insanla birkaç saat sohbet etmek çok büyük bir mutluluktu. Şimdi yine mutluluk ama şimdi erişim imkanları son derece rahatlaştı. Yani hem de ucuzladı nispeten. Yani bir gidip gelmenin olmadığına bakarsınız. Ama yatılı okulun bana verdiği disiplini ben hakikaten hayatımda bir başarılı olduysam katkısının son derece yoğun olduğunu, fazla olduğunu söyleyebilirim.
Öz disiplin çok mu önemli?
Mutlaka.
Öz disiplini size anne baba veremiyorsa ne yapmak lazım?
Şimdi tabii ki genel anlamıyla bu toplumun eğitim sistemiyle de ilgili.
Evet.
Siz eğer eğitim sisteminde insanları buna yönlendiremiyorsanız problem var. Şimdi düşünün, büyük şehirde anne babalar çocukları ne zaman görebiliyorlar? 8'de 9'da eve dönen bir anne babanın çocuğuna o anlamda katkısının gerçekten çok büyük olmayacağını söyleyebilirim.
Aa.
Ne kadar yakınlaşırsanız yakınlaşın, o dönem içinde, o saatler içinde çocuklar televizyonla beraber, arkadaşlarıyla beraber, okulda öğretmenleriyle beraber, bakıyorsunuz işte sosyal medya oradan takip ediyor, onlarla beraber. Anne babayı ne mümkün olduğunca az görüyorlar, mümkün olduğunca göremiyorlar.
Evet.
Yani dolayısıyla anne babanın eğitim açısından fevkalade iyi de olsa belki yönlendirmesi olabilir ama kendisinin birebir o işe katkısının çok olmayacağı kanaatindeyim.
Vakit sorunu. Sayın Ayhan, siz anarşi dönemi gençlerindensiniz, öyle değil mi? Siz anarşi dönemini geçirmiş bir genç olarak hiç hayatınızda ıskaladığınız şeyler var mı? Yaşamadım dediğiniz şeyler.
Evet.
Mesela.
Şimdi bir tanesi şu, çok rahat. Bir kere çok iyi ders takip edemedik.
Evet.
Okullarda bu eğitimde büyük ölçüde ne vardı? Sıkıntı vardı. Dersler olmuyordu. Sadece bizim açımızdan değil, herkesin istifade edemediği bir olay öyle bakarsanız. Ha şimdi de farklı şeyler var. Şimdi de mesela eğitimin kalitesinin düştüğünü söyleyebiliriz vesaire. Şimdi de tam tersi bir durum, farklı açıdan tersi bir durum olabilir ama biz bunu eğitimi çok kaliteli bir eğitim aldığımız, ben yatılı okulda fevkalade oldu da üniversitede fevkalade iyi bir eğitim aldığımızı söyleyemeyiz. Ayrıca bunun hani o günün o şeyinin anarşi ortamının insanların psikolojik durumuna da yansıdığını, sosyolojik olarak toplumun bir travma geçirdiğini, mutlaka o travmaları düşünün, bir 80 olayının biz etkilerini ne zaman görüyoruz o travmaları?
Evet. Tabii. Aynen öyle.
Hala o yaştaki insanların dünyaya bakış açılarının çok farklılaşmadığını, Farklı, makul düşünebilme kapasitelerinin olmasına rağmen fiziken o yaşadıkları olayların hem sosyolojik açıdan hem psikolojik açıdan o bunalımı atamadıklarını görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Çocuklarına da mesela nasihat ederken devamlı onları ne empoze ettiklerini.
Aa.
Mesela diyelim ki kıtlık yıllarında yaşayan o 40-50 arasındaki diyelim ki o İkinci Dünya Savaşı vesaire baktığınız zaman o dönemde yaşayanların da evlatlarına hakikaten tasarruflu olmaları gerektiğini, tüketime dikkat etmeleri gerektiğini vesaire.
Aa.
Ya o dönemin yaşadığınız sosyolojik kalıbı mutlaka o dönemde yaşayanların üstüne bir genetik olarak <laughs> geçtiğini yani fiilen söylemek mümkün.
Aa. Oturuyor, oturuyor. Aa. Sosyolojik olarak dediniz. Mesela siz yüreklice ben çok sevdim ya, sevdiğimle de beraber oldum. Ben bu duygu, ben aşık oldum diyebiliyor musunuz?
Ha şimdi bu çok güzel bir soru sordunuz.
Aa.
Yani şimdi bu dönemde, bizim dönemde bu kadar rahat bir şey yoktu. Biz hanımla evlendiğimizden itibaren benim hiç evlilikte bir problemimiz olmadı, şükürler olsun.
Aa. Çok güzel, belli.
Ve karşılıklı halen de aynı şekilde gidiyor.
Ama aşık olmadınız.
Aşığım canım.
Hayır o anda eşinize aşıksınız. Oradaki o dönemde <laughs> daraltmıyor.
Şimdi siz fazla alanı deşmeyelim. <laughs>
<laughs> Şimdi ben o dönemdeki gençlerin hani bir Deniz Gezmiş'in bir sözü var ya, diyor ki daha doğrusu aşık bile olamadan öldü bu çocuklar. Hakikaten sağda da solda da insanlar aşık olamadan öldüler ve hiçbir şey yaşayamadan hala hayatını sürdürenler var. Keşkeniz var mı sizin?
Ya insanın mutlaka keşke dediği şeyler var ama buraya da fazla takılıp kalmamak lazım.
Değil mi?
Yaşanmışı orada da bırakacaksınız. Sadece onu hem kendi hayatınızda hem de gelecek nesillere aktarırken oradaki ortaya çıkan şeyin içinizde uhde kalmış veya olumsuz bir şeyi hani bir sonraki nesle aktarırken ne yapmak lazım?
Sosyolojik normlar. Ha.
Fazla ürkütmeden ama o tecrübeyi de yansıtarak oraya aktarmakta fayda var.
Siz hiç ağladınız mı?
Ağlamışımdır, ağlamaz olur mu?
Ne ağlatır sizi?
Şimdi size çok net bir şekilde söyleyeyim.
Buyurun.
Ben küçük yaşımda şeyden çıktığım için evden, Ramazan'da evimde olmadığım zaman çok duygulanırdım.
Aa. Ağla. Aa.
Şimdi anne baba, tamam, böyle baktığınız zaman gidiyorsunuz.
Evet, evet. Küçücük çocuk.
Tabii bir de küçüklükten o Ramazan'ın manevi havasını yaşıyorsunuz vesaire.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Bayram günlerinde veya böyle bir yakınınızın vefat haberini aldığınızda. Şimdi küt diye telefondan alıyorsunuz. Hasta olduğunu alıyorsunuz.
Aa.
Eskiden mektupla bir ay sonra da alıyordunuz.
Bir ay sonra.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Aa, aa.
Onun size etkisi çok daha geç geliyor ve siz onu o anda yaşamak zorunda hissediyorsunuz. Bu kolay bir olay değil. Ben hakikaten Halen daha evimden ayrıldığım zaman hasret çekerim. Ben bu kadar siyasetin içinde olmama rağmen işimi bitirdiğim dakika hiç dışarıda durmam, doğru evime giderim. Zaten geçen beni iyi tanımış biri onu söylüyordu.
Ne güzel.
Sen klasik yani evine geç de gidersin siyasette, bürokraside vesaire çok geç.
Tabii ki, tabii ki.
Ama çıktığın anda mutlaka şeye gidersin, evine gidersin. O bir hasretten kaynaklanan bir şey.
Siz bir de o değerler birçok insanda yok olmaya başlamış ama bu değerler ciddi anlamda korunuyor bazı insanlar tarafından. Bu değerler korunmalı değil mi? Yani anne, baba, evlat, eş, kardeş.
Mutlaka, mutlaka. Şimdi şöyle, bunlar çok önemli. Hem bizim toplumun manevi yapısını sürdürebilmesi açısından, iyilikleriyle sürdürebilmesi açısından çok önemli. Zaten Batı toplumlarına falanla bakarsanız onlar tekrar bu aileyi ne yapıyorlar? Bir araya getirme çabası içindeler. Biz de bunu sürdürmeliyiz. Tabii bunu bugünkü yapıdaki ortamda sürdürmenin bir takım zorluklar olduğu muhakkak ama bunu sizin söylediğiniz gibi yorumlamak da mümkün. Ama tabii bir hasret olarak o günleri duygusal bir bağ olarak da düşünmek mümkün.
Aha.
Toplum çok hareketli, dinamik, sosyal yapı çok hareketli, çok dinamik. Dolayısıyla bunları birbiriyle irtibatlamanın her geçen gün şekli değişebilir, vakti değişebilir, zamanlaması değişebilir ama mutlaka yapılması gerektiğine dair kesin kanaatim var.
Siz bugün Türk toplumuna baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Türk toplumu dinamik. İleriye doğru baktığım zaman umut verici. Bölgedeki olaylar, ülkedeki gelişmeler, bugünkü ekonomik durum vesaire baktığınız zaman bir takım sıkıntıların olabileceğini gösterir ama Türkiye Cumhuriyeti'nin şöyle baktığınız zaman geleceğe yönelik olarak kurulurken atlattığı problemleri, atlattığı zorlukları Türkiye'nin bugünkü haliyle çok rahat atlatacağını ben ifade edebilirim.
Evet, bana göre de Türkiye asla ne bölünebilir ne birbiriyle kavga etmez Türkiye. Onu yapamaz.
Onları telaffuz etmek bile zaten şey değil.
Evet, evet. Türkiye birbiriyle kavga etmez. Asla etmez yani. Dışarıdan gelenler hariç. Siz gençlere ne önerirsiniz başarılı olmaları için?
Bir kere çalışacaklar. En önemli olay bu. Hedeflerini koyacaklar. Bu hedef koyma çok kolay değil. En sevdiği insanın mesleğine aşık olur <laughs> bazen, ya büyüklerinden böyle bir tercih olabilir ama burada tabii ben gençlere özellikle şunu tavsiye etmek istiyorum. Eğer 20 yıl ileriyi gören yakınları varsa onlarla istişare edip geleceğe dair hayatlarını öyle biçimlendirmelerde fayda var.
Planlasınlar.
Bugün çok zor.
Evet.
Bunu yapmak zor. Bunu biliyorum ama gelecekte ne olacağını bilirseniz, bugün ona göre de kendinizi yönlendirirseniz o güne hazır olmuş olursunuz.
Evet. Önlemlerinizi alırsın.
Ben devamlı öyle yaparım.
Başarılı.
Gençlerle, yurt dışına gidip gelen gençlerle, doktora yapan gençlerle, herkesle otururum giderim. Mesela şöyle bir problemim de yok benim.
Ben gittiğim zaman şey bilirim. Köylü işini bilirim. Orada bir sıkıntım yok.
Ne güzel. Evet.
Öbür tarafta işte şehri biliriz.
Şehirde iyi bir bürokrasi geçmişiniz var.
Bizim öyle demek. Yani orada da çok şükür Allah hem hizmet etme imkanı verdi.
İyi bir eğitiminiz var. Evet. Evet. Ne güzel.
O gibi kurumlar, o tür kurumlarda. Orada yöneticilik de yaptık. O da önemli bir olaydı.
Önemli. Evet.
Tabii bu birikim geliyor, geliyor, birikiyor. Bunu bir yerde özellikle bir de gelenekti. Devlet Planlama Teşkilatı'nda belirli bir süre çalıştıktan sonra siyasete geçmek bir gelenek haline gelmişti. Biz de o geleneğin herhalde son temsilcileriyiz ya.
Öyle mi?
<laughs> Çünkü Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapattılar.
<laughs> Çok iyi.
Adı Kalkınma Bakanlığı oldu <laughs> ama yani.
Evet. Evet, evet. <laughs> Unutamadığınız bir hatıranız var mı siyasette veya yaşamınızda?
Ya şimdi tabii bu hatıra derken şu çok önemli. Ben geçen programlarda böyle başıma gelen olayları anlatırım. Ben genellikle bir şey kurgularım. Yani bir meseleyi eğer gündeme getireceksem onun insanların kafasında kalacak şekilde söylenmesi gerektiğine inanırım. Mesela entelektüel bir ortamda veya akademik bir ortamda diyelim ki vergi mükelleflerin azalmasını, artmasını çok rahat bir şekilde söyleyebilirsiniz. Onlarla tartışabilirsiniz de. Ama bunun vatandaşa yansıması hususundaki şey aktarım biçimi algılamada biraz zorluk çıkarabilir. Ben bazen bunu kurarım. Başıma gelen olayları şey yaparım. Mesela şimdi bir tanesini size anlatayım. Evet. Denizli'de Pamukkale'de yürürken arkamdan bir tanesi bağırdı. Vekilim, vekilim. Haluk Bey. Döndüm baktım, vekilim dedi. Ben dedi ne oldum biliyor musunuz? Bir tane Mahmut Bey var. Adamın devesi var. Çöktürüyor. Üzerine turistleri bindiriyor. Kaldırıyor. Resim çekiyor. Para kazanıyor. Hayatını kazanıyor. Vekilim, vekilim ben ne oldum biliyor musunuz? Ne oldum Mahmut dedik. Ben dedi vergi mükellefi oldum. Mahmut dedim söz seni cihan aleme dedim şey yapacağım, meşhur ederim ben şimdi. Ben onu koydum. Çok da esprili olması açısından böyle plan bütçede Maliye Bakanı'na ben bunu söylerim ama dedim. Söyleyiş biçiminden hakikaten güzel olur. Geldim bir gün böyle ablamı da arabaya aldım. Onun çocukları da Bahçeli'de oturuyorlar. Oraya bırakmam lazım. Ama ben kafamda söyleyeceğimi kurduğum için ablamı bırakmayı unuttum. Onu indirdim, sen taksiyle git dedik. Geldik konuşuyoruz. Maliye Bakanı da yine devam etti. İşte biz vergi mükellef sayısını artırdık falan filan. Söz aldım dedim takdire şayan bir davranış. Alanda dedim ben bunu fiilen görmüş vaziyetteyim. Hatta dedim bir örnekte de anlatacağım. Ne? Bizim işte hikaye ettik. Deveci Mahmut var. Arkamdan bağırdı. İşte Haluk abi, Haluk abi söyle vekilim. Ne oldu Mahmut? İşte vekilim ben ne oldum biliyor musun? Ne oldum Mahmut? Vergi mükellefi oldum. Tamam. Hakikaten çok çalışıyorsunuz dedim. Mahmut'un sonraki hikayesi de var tabii. Bu yabancı basına falan da geçti. Gazetecilerin çok ilgisini çekti.
Öyle mi?
Sonradan Mahmut hakikaten çok renkli bir kişilik oldu. Bütün ulusal televizyonlar, yerel televizyonlar Mahmut'la şeye başladılar, röportaja falan.
Röportaj.
Böyle aramızdaki şeyde sohbet de halen devam eder, muhabbette konuşuruz. Bir gün yine gittim. Mahmut diye bağırdım. Mahmut yok dedi.
Ben dedi kayınbiraderiyim dedi, vekilim dedi. Bunu meşhur ettin dedi. Bu işi bana verdi, kendi yatıyor, biz parayı kazanıyoruz. <laughs> Ama belli bir süre sonra Mahmut'u orada çalıştırmadı belediye. Mahmut'un ekonomik durumu zorluğa gitti. Deveyi işte 3'te 1 fiyatına satmak zorunda kaldı. Hayatta hep böyle şeylerle, <laughs> enteresan şeylerle karşılaşıyorsunuz.
Yaşanıyor. Evet. Sayın Ayhan, 5 kelime söyleyeceğim. Vatan, tek kelimeyle cevap vereceksiniz.
En büyük değer.
Bayrak.
En büyük değeri temsil eden anlam.
Yatılı okul.
Hayatım çok kötü.
Yokluk. Milli.
Her şey feda.
Anne.
Her şeyim.
Evet. Değerli dinleyicilerimiz, ben Aysel Sadak İltaş. Herkesin Bir Meseli Var programının konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Denizli Milletvekili Emin Haluk Ayhan'dı. Bir dahaki programa kadar sağlıklı ve esen kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilere de buradan saygılarımı aracılığınızla göndermek istiyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Herkesin bir meseli var.